İflas ettirdi de Türk futbolcuları yok.
Abi biz hangi evladımıza sahip çıktık Gökmen abi?
Ya bırak.
Bugün Arda Avrupa'yı inletiyor. Bugün Ferdi'yi gönderdik arkadaş, geri getiriyor. Doğru mu abi şimdi Ferdi'nin durumu he?
Doğru. Doğru.
Göndermedik mi? Kenan'ı göndermedik mi? Merih'i göndermedik mi?
Hepsi de iyi oynuyor.
Hangi oyuncuları gönderdik? Bizim milletimiz kendi evlatlarımıza sahip çıkmıyoruz.
On, on
Ama Osimhen'e Osimhen'e yetmiş beş milyon bonservisi ver. Aa sakatlandı. Var mı yok mu onu nasıl bileceğiz bilemiyoruz. Doğru mu? Belki üç hafta yok. Belki bir hafta yok. dört hafta yok. Icardi'ye veriyor. Icardi'ye ne para veriyorsun abi?
Perşembe günü. Perşembe günü oynuyor.
Icardi'ye ne veriyorsun?
Ne?
on beş milyon euro. Barış'la Icardi arasında ben sana söyleyeyim, Barış var ya. Şu anda Barış Galatasaray'ın gerçek bir sigortası. Sigortası.
Tamam, kırk milyon, kırk milyon daha bonus verdiler
Ya siz sahada adam sakatlanmış
He?
adama.
bir senedir oynamıyor ya.
Ne?
Sen ne anlatıyorsun ya?
kırk milyon daha bonus verdiler, bonus.
Ya sen bana Icardi'nin
Ee bak abi.
İyileştirdiler yani rakamını.
He.
başarılı olduğu dönemi söylesen bana. Anladın mı?
Tamam gel, geldi işte.
Adam sakatlanmış bir aydır.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam yok.
Yeni yeni başladı.
Bir yıldır. Bir yıldır yok. Gökmen abi.
Evet.
Yeni geldi. Ya Gökmen abi anlamıyorsun sen.
Evet.
Şimdi Galatasaray takımı kabul edelim. Okan Hoca da dahil bu krizi kötü yönetti. Niye kabul etmiyorsunuz?
O da geçen gün söyledi aynı şeyi.
He, o da dedi.
O da söyledi.
Okan Hoca kötü.
Benim Alp, Barış Alper'le ilgili.
E neyi var abi? Ne eksiği var bu oyuncunun?
Anladın mı? Yok.
He, sen demedin mi bu oyuncu her yerde oynar? Serhat demiyor mu? Selim abi demiyor mu? Biz demiyor.
Dedi, hepimiz diyoruz.
Oğlum ben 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 Barış Alper için bir şey söylemiyorum ki ya.
Türkiye demiyor mu? Adama niye para vermiyorsun abi? Yok. Hayır, niye adama para?
Ne anlatıyorsun ki sen?
Hayır, adama niye para vermiyorsun?
Ne de
Veriyorlar.
Ne veriyor abi?
verdiler, verdiler de çıktı.
Ne veriyor abi? Bugün var ya Süper Lig'de Süper Lig'de Barış'ın aldığı para utanç verici bir nokta.
Barış Alper zaten kırk milyon olan parası yüz elli milyona çıkarılmıştı. Pardon, yetmiş milyon olan parası yüz elliye çıkarılmıştı. Bugün tekrar kırk milyon daha bonus veriliyor.
Ne zaman verildi abi?
Bu Ağustos'un başında Barış Alper'e yüz elli milyon yapıldı T L olarak.
Tamam, ne yaptı? üç milyon euro yani.
üç milyon euro yapıldı, evet.
He, üç milyon euro abi.
Şimdi bir kırk milyon daha, yani yaklaşık bir milyon euroya yakın veya bir milyon dolar daha iyileştirme yapılıyor.
dört milyon euro. Tamam. Kerem kaç para geldi Fenerbahçe'ye? dört buçuk beş milyon.
dört buçuğa geldi. dört buçuğa geldi.
dört, dört buçuk milyon euro işte tamam abi. Bizim oyuncular bunu hak etmiyor mu yani? Yazık günah.
Hak ediyor.
Ediyor.
He?
Ettiğini de çocuk son maçta çıktı. Oynadığı futbolla gösterdi.
Eski futboluna aynen gösterdi abi. İşte
Ama
Abi iyi futbolcu
aldı topu, kaçırdı topu.
güzel bir şey işte, onu diyoruz biz de.
abi.
Sürati bilmem nesi. Ben kadro dışı kaldıktan sonra, yani antrenman çıkmadıktan sonra o günden bugüne kadar, yani düne kadar Mete'de de bitirmedi.
Ama doğru bir şey
Yapmayın, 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 yapmayın,
Abi Sané'ye kaç
yapıyorsun.
yapmayın, yapmayın.
para verdiler sana?
En sonunda
Doğru bir şey.
Sané.
mutlu oldum yani.
Doğru bir şey yapıyorsun.
otuz verdiler mi?
on milyon.
on milyon euro alıyor Sané yılda.
Bir de şey imza parası var.
Bir de imza parası. Bak Sané şu anda uyum sağlamıyor. Bak çok önemli futbolcu.
Ya Adnan şimdi her futbolcuyu herkese mukayese edemez.
Ama abi bak Galatasaray'da çıta yükseldi. Bizim evlatlarımızı ezmeyeceksin orada. Ona da vereceksin.
Şimdi ben diyebilir miyim? Ben Ronaldo'dan daha iyiyim. Ronaldo senede iki yüz milyon alıyor.
Diyemez.
Bana üç yüz verin diyebilir miyim?
Öyle bir şey
Onu diyemez.
Bunu
Öyle bir şey.
demiyor ki.
Neymar diyebilir mi?
Öyle demiyor.
Abi diyemez. Ama bu
Diyemez.
Öyle demiyor ama çocuk şunu diyor.
ama bu abi tabii.
Sen de biliyorsun bunu.
Abi siz bence Galatasaray'ı karıştırmak için bunu yapıyorsunuz.
Evet. Hayır abi ilgisi yok.
Aa,
Sürekli bunu gündeme getiriyorsunuz tabii.
Ya ilgisi yok. Konu bu ya.
aşk olsun sana. Ben ben şöyle söyleyeyim sana.
Evet. Çünkü sürekli Barış Alper olayını Eintracht Frankfurt maçından önce gündeme getirerek
Galatasaray tak
Ya hiç ilgisi yok.
başta sen amacınız Galatasaray'da tekrar bir kaotik ortam yaratmak.
Galatasaray takımının santrforu sakatlandığı gece ben ne dedim?
Biz yaratmadık ki. Yönettik.
Allah korusun sakatlanmasın.
Bir şey diyeceğim sana.
Sakatlık olabilir abi. Futbolun doğası da var.
Selim abi.
Ama olmasın.
Selim abi Barış'ı ondan aldı, Okan affetti.
Oğlum bu oyuncu ya.
Boş yer almazdı. Daha Barış'ı süründüreceklerdi. Ben sana söyleyeyim.
Ya nereye süründürüyorlar?
Evet abi. Barış'ı almayacaktı.
Adnan biraz fazla abartıyorsun.
Yok yok.
Ama almayacaktı Gökmen abi.
Bak abartıyorsun, yine dalacağım.
Almayacaktı.
Ben de dalacağım sana.
Ya dalabilirsin her türlü tabii.
Anladın mı? Dalarım, dalarım bak.
Kelime anlamında. Ya dalabilirsin tabii.
Sen fazla biraz yol bulduğun zaman aslana hızlanıyorsun
Serbest. Niye? Niye yol bulayım abi?
Hayır.
ediyorsun.
Abi niye
Yapma.
Bir dakika.
söylemeyeyim ben ya?
Söylüyor.
Eleştiri hakkını kullanıyor.
Yapma Galatasaray.
Eleştiri hakkımı.
Tamam. Ben de şunu sana söyleyemez miyim?
Galatasaray.
Söyle.
Adnan, senin burada amacın Eintracht Frankfurt öncesi Galatasaray'ı suları bulandırmak diyemez miyim?
Söyle. He. Diyebilirsin. Hakkım var. Tabii ben
Tamam, bu, bu yorumdur abi.
Evet abi.
ben ben de, ben de şunu
Ben seni sanki gün, sürekli bunu gündeme getirerek Barış Alper krizi sanki devam ediyormuş gibi temcit bile.
konu üzülüyorum abicim.
Neyi üzülüyorsun?
Benim sana fazla fazla sarkmamamın
Yok üzülüyorum. Adamı futbol, futbolcuya üzülüyorum ben.
Ya sen futbolcuya niye üzülüyorsun?
nedeni ne biliyor musun? Sana fazla
Futbolcuya üzülüyorum ben.
Senede yüz elli milyon lira kazanan bir adama neden üzülüyorsun?
Ama vermediniz abi, vermediniz.